Evet, şu anda Honda bir altı V T I ile Audi A sekiz üç bin T D I Quattro.
Söyle söyle önden dursun. Başlasın şimdi söyle başla, ben arkadan geleceğim. Salak arkadan geleceğim işte. Ne kuralı hadi. Araba geliyor. Söyle de başlasın buradan çıksın.
Diyor ki önden başlasın diyor Bayram amcam. Erci amcam önden başlasın diyor.
Hadi söyle de baş... Dur araba da geliyor. Araba geliyor Bayram.
Honda bir altı V T I Audi üç bin T D I Quattro. Drag yarış.
Hadi hadi başla haydi haydi çık haydi çık haydi çık haydi.
Ha, başlatsın başlatsın.
Haydi başladı. Başladı.
At ya.
Yedi lan vallahi yedi amına koyayım. Vallahi yedi amına koyayım. Yedi harbiden yedi. Vallahi yedi. Yedi yedi.
<laughs>
Vallahi yedi.
Sonuç Honda açık arayla kazandı kısaca.
Vallahi yedi.